Altıncı taktiğimiz gerilla taktiği. Balyoz çok güçlü olsa da onunla sivrisinek avlayamayız. Gerilla taktiği işte bu mantığı kullanır. Kendisinden binlerce, belki on binlerce büyük ve güçlü bir orduya karşı küçük ve gizli birliklerin düzensiz harp tekniklerini kullanarak yıpratmasıdır. Kısaca bir sivrisineğin kendisinden binlerce kat büyük ve güçlü olan insanoğluna savaş açmasıdır. Bu savaşı kazanmak için gerilla ani ve hızlı bir şekilde vurkaç yaparak düşmana en fazla zararı vermeye çalışır. Taktiğin amacı düşmanı yenmek değil, düşmana zarar vermek. Savaşma azim ve iradesini kırmaktır. Gerilla taktiği halkın desteğini alırsa başarıya ulaşır. Eğer halk silahlı kişiler tarafından kandırıldığını ve kullanıldığını anlarsa desteğini vermeye bırakır ve zaten halkı kandırıp kullanan kişilere gerilla değil, terörist denir.